Geldi.
Bu ne ya? Tamam, bunu izler midemiz bulana bulana yatmıyor. Gel gel.
Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Düşünsenize, eve geliyorsunuz ve sofrada babanız var. Böyle bir vahşiliği hayal edebiliyor musunuz?
Tövbe.
Katherine Knight sadece hayal etmiyordu. Bunu uyguluyordu. Katherine Knight daha dünyaya gelmeden önce karmaşık bir ailesi ve kötü bir annesi vardı. Annesi Barbara Roughan, Jack Roughan adında bir adamla evliydi ve dört oğluyla birlikte Aberdeen, Yeni Güney Galler'de yaşıyorlardı. Aile ilk başlarda uzaktan mutlu bir aile gibi duruyordu. Ta ki Barbara başka bir adama aşık olana kadar. O sırada kocasının arkadaşı olan Ken Knight'la tanışınca işler değişmişti.
Telefonumu alıp geliyorum.
İkili bir ilişki yaşamaya başlamıştı. Bu haberin bölgede duyulması aşıkların kasabadan kovulmasına neden olmuştu. Barbara yeni eşi Ken Knight'la bir hayat kurmaya karar vermişti. Ancak aşkla başlayan ilişki böyle devam etmeyecekti. Ken, Barbara'ya sürekli tecavüz eden ciddi bir alkolikti. İşte Katherine yirmi dört Ekim bin dokuz yüz elli beşte Avustralya'nın Tenterfield kentinde doğduğunda aile ortamı böyleydi. Katherine Knight'ın çekirdek ailesi kötüydü. Çocukken ailenin birkaç üyesi kendisine cinsel saldırıda bulunmuştu. Bu cinsel istismar on bir yaşına kadar devam etmişti. Yalnızca evde alkolik babası bu saldırılarda bulunmuyordu.
Ya bu arada dikkat ettiniz mi?
İlerleyen yıllarda
Hep bu tarz şeylere eğimli olan insanların hep ailesiyle alakalı sıkıntıları var ya.
aile üyeleri onun bu iddialarını doğrulayacaklardı. Aile, Ken Knight'ın erkek kardeşi Oscar Knight'ın intiharının ardından bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Aberdeen'e geri taşındı. Katherine okul hayatına kendisinden küçüklere eziyet eden bir zorbaydı. Okulla hiçbir ilgisi yoktu. Bu yüzden daha okuma yazma bile öğrenemeden on beş yaşında okulu bıraktı. Okuma yazma bilmemesine rağmen bir giyim fabrikasında kesimci olarak işe girdi. Orada sadece bir yıl çalıştıktan sonra hayalindeki işi bulmuştu. Yerel bir mezbahada kasap olarak çalışıyordu. Kısa sürede işinde terfi edince kendisine özel bir kasap bıçağı seti hediye edildi. Bu bıçak seti Knight'ın sahip olduğu her yatağın üzerindeki duvarda sergilenecekti. Özel bıçak setini yatağının üzerine asma sebebi olarak her an ihtiyacı olabileceği bir şey diye açıklıyordu. Gerçekten de bir gün bu bıçakları kullanacaktı.
Katherine Knight'ın ilk uzun süreli ilişkisi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında tanıştığı iş arkadaşı David Stanford Kellett'la oldu. David tıpkı babası gibi bir alkolikti. Ayrıca kavga etmeye de son derece eğilimliydi. Katherine'le tanışmadan önce kavga ettiği için demiryolundaki işini kaybetmişti.
Alacağım bunu kasaba harbi.
O da Katherine'in çalıştığı Aberdeen'deki mezbahada çalışıyordu.
Katniss Everdeen.
David'in sinirli ve kavgacı olması ilişkilerine de yansımıştı. İkili başkalarıyla kavga etmek dışında birbirleriyle de şiddetli kavgalar ediyorlardı. Birbirlerine fiziksel olarak zarar veriyorlardı. Her iki tarafında kavgacı hareketlerine rağmen Katherine Knight'ın ısrarı üzerine bin dokuz yüz yetmiş dört yılında evlendiler. David düğününe bile sarhoş gelmişti.
Allah Allah.
Sanki hiç ayılmıyor gibiydi. İkili evlendikten sonra Katherine'in annesi David'i kenara çekerek ona bazı nasihatlarda bulundu. Söylediğine göre kızına dikkat etmesi gerekiyordu.
Sağ ol canım.
Eğer ona karşı bir hata yaparsa kızının kendisini öldürebileceğini söylemişti. Daha evliliğinin ilk gününde verilen bu bilgi çok önemliydi.
Ebrar görüşürüz.
Düğün gecelerinden sonra Katherine ve David üç kez cinsel ilişkiye girdiler. Alkolün ve yorgunluğun getirdiği ağırlıkla David sonunda uyuyakaldı. Ancak uyumamalıydı. Katherine bir kez daha istemişti. Adamı uyandıramayınca deliye döndü ve David uyurken onu boğmaya çalıştı. David bu hamleden sonra uyandı ve Katherine'i üzerinden atarak onun zulmünden kurtulmayı başardı.
Oha azgın.
Daha ilk günden David ölümden dönmüştü. Ama ilginçtir ki bu şekilde başlayan evlilik hemen bitmedi. on yıl boyunca evli kaldılar. Tabii evlilikleri boyunca sürekli krizler yaşanmaya da devam
Tövbeler olsun kadında zaten bir şeytan şeyi var fark ettiniz mi?
<chuckles> Ben korkarım.
ediyordu. Bir keresinde David eve geç geldiği için onun tüm kıyafetlerini kesmişti. Yine bir keresinde adam eve geç gelince kafasına tavayla vurmuştu. David bu darbeden sonra evden kaçmış, bir komşusunun evinde bayılmıştı.
Aa!
Kafasında birkaç kırık oluşmuştu.
Aa!
David Kellett'ın dışarıda başka kadınlarla da ilişkileri vardı. Katherine bundan şüpheleniyordu. Sonunda bir ilişkisi de
Kanka bak bir şey söyleyeceğim yani tasvip ettiğimden değil de yani. Bir bir kere niye boşanmıyor? İki yani başka kadınlara bakar yani evde bir tane psikopat var. Bu ne lan? Herifin kafası tavayla vurmak ne?
ortaya çıkacaktı. Bunlar yaşanırken bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bir kız çocukları dünyaya geldi. Daha yeni çocuğu doğmuş olmasına rağmen David başka bir kadınla kaçmaya karar verdi. David yeni sevgilisiyle Katherine'i terk ederek Queensland'e yerleşti.
Haklı. Haklı.
İşte bu Katherine'i daha fazla delirtecekti. Katherine daha bebeği iki aylıkken demir yoluna giderek bebeği rayların üzerine bıraktı. Trense neredeyse gelmek üzereydi.
Aa!
Bebeği bıraktıktan sonra da kasaba giderken bir balta çaldı ve birkaç kişiyi durduk yere elindeki baltayı sallayarak tehdit etti.
Aa!
Şans eseri tren arıza yapmıştı ve gelmemişti.
Nasıl nasıl haklı ya? Bırakıp gitmekte haklı yani.
Bir adam da bebeği rayların üzerinde görüp kurtarmayı başarmıştı. Bunun ardından Katherine karakola götürüldü. Ancak pek bir şey olmadan serbest kaldı. Yine başka bir zaman ana caddede çocuk arabasını iterken ve arabayı şiddetle sağa sola fırlatırken görülmüştü. Bu hareketinin ardından insanlar görüp şikayet etmiş ve Tamworth'teki Saint Elmo's Hastanesi'ne yatırılmıştı.
Aa.
Burada Knight'a doğum sonrası depresyon teşhisi kondu ve birkaç hafta boyunca hastanede yattı. Birkaç gün sonra Katherine bir kadının yüz bıçakla kesmiş ve kadından David'i bulup eve getirmesi için Queensland'e gitmesini istemişti.
Aa.
Kadın kaçmayı başarınca bir çocuğu rehin almıştı. Olay yerine gelen polisler Knight'ı etkisiz hale getirerek hastaneye yatırılmasını sağladılar. Morisset Psikiyatri Hastanesi'nde yatarken burada hemşirelere David'in
Alfonso sen popişinle mi dinliyorsun? Kadın sıkıntılı kadın boşar mı o herifi? Allah Allah. Adam kaçmak zorunda kalmış.
arabasını tamir eden tamirciyi öldürmekle ilgili planlarını anlattı. Tamirci arabasını tamir ettiği için David kaçabilmişti. Tamirciyi öldürdükten sonra Queensland'e gidip kocasını
Ulan sana soruyorum Alfonso, evlendin tamam mı? Ya da evlenmedin boş ver. Kadının birisiyle sevişiyorsun. Tamam mı? Sevişiyorsun kadının bir tanesiyle. Üç kere yapıyorsun. Diyorsun ki yeter artık kalkmıyor benim kuşum diyorsun. Yatıyorsun uyuyorsun. Kadın diyor ki hadi kalk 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 yapacağız diyor. Sen diyorsun ki aa çok kötüyüm uyuyacağım diyorsun. Sonra böyle kadın seni boğmaya çalışıyor. Hukuk var diyor ya. Vardır da yani demek ki olmamış. Korkmuş adam da korkmuş.
ve kayınvalidesini de öldürmeyi planlıyordu.
Bak
Polis bu olaydan sonra David Kellett'a haber verdi. Kız arkadaşının ayrılmasına ve annesiyle birlikte Aberdeen'e dönmesine neden oldular.
iyi geceler canım.
David belki bu ölüm tehditlerinden haberdar değildi ama karısının yanına geri dönmüştü.
Yazık adam.
Katherine Knight dokuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş altıda hastaneden taburcu edildi ve kocasıyla kayınvalidesinin bakımına verildi. Aile Ipswich'e taşındı. Knight burada Dinmore Meatworks'te bir iş buldu. altı Mart bin dokuz yüz seksende David ve Knight'ın Natasha adında bir kızları daha oldu. İkinci çocuktan sonra bin dokuz yüz seksen altıda Katherine bu kez de David'i terk etti ve taşındı. Aberdeen yakınlarında Muswellbrook'ta kiralık bir eve yerleşti. Sırtında bir rahatsızlığı olduğu için erken emekli oldu. Devlet kendisine eski yaşadığı yer olan Aberdeen'de bir ev ayarladı.
Allah Allah.
Katherine Knight Aberdeen'e taşındıktan kısa bir süre sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında otuz sekiz yaşındaki madenci David Saunders'la tanıştı.
Devlete bak la.
Birkaç aylık flörtün ardından David Saunders, Knight ve kızlarının yanına taşındı. Ancak David Scone'daki dairesini elinde tutmaya devam etti. David'in iki evi olması Catherine'in inanılmaz derecede bir kıskançlığa kapılmasına neden oldu. Çünkü David'in ikinci bir evinin olması onu aldatıyor olması anlamına geldiğini düşünüyordu. Bu kadın aldatılamazdı. Katherine
Kız bir şey söyleyeceğim ben kaçırdım. Bu ilk kocası ne oldu?
Kaçtı abla, tamirci arabasını tamir etti diye.
Haydi. Gidelim. <chuckles>
Kaçtı ha?
Ha.
Sık sık David'i evden kovuyordu.
Bunu mu yiyecek ki?
David de onun peşinden Aberdeen'deki eve dönmesi için yalvarıyordu.
Ay tövbe yarabbim, korku filmi gibi.
Kendisini aldatması halinde neler olacağını göstermek için David Saunders'ın gözleri önünde yavru köpeğinin boğazını kesti. Köpeği öldürdükten bir yıl sonra Catherine üçüncü kızı Sarah'yı doğurdu.
Hmm.
Sarah doğduktan kısa bir süre sonra bir tartışma yaşanmış. Knight David'in karnına bir makas saplamıştı. Bu David için bardağı taşıran son damla oldu. Şiddetten bıktı ve Knight'ı terk etti. Unuttuğu eşyalarını toplamak için kısa süreliğine Aberdeen'e geri döndü. Ancak Knight'ın tüm kıyafetlerini parçaladığını gördü. David madencilik işinden uzun süreli bir izin aldı ve korkudan saklanmaya başladı. Knight onu bulmaya çalışmış ancak kimse David'in nerede saklandığını söylememişti. Şiddet dolu yaşamına rağmen çapkın bir insan olan Catherine bin dokuz yüz doksan bir yılında dördüncü çocuğuna hamile kaldı.
Abo çatır çatır da sevişiyorlar.
Eric'in babası John Shillingworth, Catherine'in eski bir iş arkadaşıydı. İlişkileri üç yıl sürmüştü. Bu ilişki sırasında hiçbir şiddet eylemi gerçekleşmedi. Catherine bu durumdan sıkılmış olacak ki onu John Price adında bir adamla aldatmaya başlamıştı. Catherine daha sonra kendisi için daha iyi bir erkek olduğunu düşündüğü Price için Shillingworth'u terk etti. Üç çocuk babası John Price müthiş bir adam olarak tanımlanıyor ve onu tanıyan herkes tarafından seviliyordu.
Abo.
Kendi evliliği bin dokuz yüz seksen sekiz yılında sona ermişti. İki yaşındaki kızları anneleriyle kalırken iki büyük çocuğu onunla birlikte taşınmıştı. John bin dokuz yüz doksan beş yılında Catherine onun evine taşındığında kadının şiddet ününün farkındaydı.
Bu abi de yakışıklıymış.
John'un çocukları onu seviyordu ve John yerel madenlerde ailesini geçindirecek kadar para kazanıyordu. Catherine John'la evlenmek istiyordu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında John'un kendisiyle evlenmeyi reddetmesi üzerine kavga etmişlerdi. Evliliği reddetmesine misilleme olarak John'un madenlerden çaldığını iddia ettiği eşyaları bantlayarak patronuna gönderdi.
Aa.
Bu eşyalar John'un şirketin çöplerinden topladığı tarihi geçmiş tıbbi kitlerdi. Buna rağmen John on yedi yıldır çalıştığı işinden kovuldu ve onları ayakta tutan gelir de artık yok oldu. İşten kovulduğu gün John da onu evinden kovdu.
Heh.
Catherine'in yaptığı kötülük kasabada duyulunca kendi evine geri döndü.
Acaba hangi kocasını kesti?
Birkaç ay sonra garip bir şekilde John ilişkiyi yeniden başlattı. Bu kadında her ne varsa herkes yeniden beraber olmak istiyordu. Hem de
Yani her ne varsa derken kadın anlamadık mı yani? Hani üç dört diye gidiyor abla yani. Niye yani? Bunun için.
uğradıkları ciddi istismara ve şiddete rağmen.
Abla kedi gibi.
Bu ilişkinin yeniden başlaması kavgaları daha sık hale getirdi.
Tavşan tavşan.
John'un arkadaşlarının çoğunu ondan uzaklaştırdı çünkü birlikte kaldıkları sürece çiftle hiçbir şey yapmak istemiyorlardı. Şubat iki binde işler iyice çığırından çıkmaya başladı. Katherine Knight John'un evindeydi ve John'u göğsünden bıçaklamaya çalışmıştı. Bu çok ciddi kavgadan sonra John onu evinden kovdu. Bu kavga artık John Price'ın da onu temelli terk etmesi için yeterli oldu. Kavganın yaşandığı ay sonu John mahkemeye giderek Catherine'i kendisinden ve çocuklarından uzak kalmasını sağlayacak bir mahkeme emri çıkarttı. Artık çok fazla korkuyordu. O gün öğleden sonra John iş arkadaşlarına ertesi gün işe gitmezse Katherine Knight'ın sorumlu olacağını söyledi.
Bu
John o akşam eve vardığında içeride kimseyi bulamadı. Knight çocukları bir arkadaşlarının evinde yatıya kalmaları için göndermişti. Ev boş olduğu için komşulara gitti ve akşamı onlarla geçirdikten sonra saat on birde eve döndü. Knight, John uyurken evine gelmiş, oturmuş ve duşa girmeden önce birkaç dakika televizyon izlemişti.
on saat olmuş. Ah John.
John'u zorla uyandırdıktan sonra seks yaptılar. John'un bu kadının söylediklerini yapmaya eli
Kanka işte anladınız mı? Adamlar <laughs> kadın sürekli seks yapıyor lan.
Midem kalktı.
Ben de yemek yiyeceğim şimdi.
mahkumdu. Aksi takdirde öldürülme riski çok fazla yüksekti.
Afiyet olsun.
Katherine işini bitirdikten sonra John uyumaya devam etti. Katherine, John uyuduktan sonra her zaman yatağının yanında bulundurduğu bir bıçakla
<laughs> Genelde bu işini bitirdikten sonra lafını hep erkekler için kullanırlar. Kadın için duyunca bir garip oldu.
adamı bıçaklamaya başladı. John'u tam otuz yedi yerinden bıçakladı. Adam uyurken uğradığı saldırıdan kaçmaya çalışırken aldığı yaralardan dolayı güçsüz kalmıştı. Catherine'in saldırıları onu öldürmeye yetmişti. Bundan sonra yaşanacaklarsa çok daha kötüydü. John'u öldürdükten sonra evden ayrılmadan önce temizlendi. John'un banka kartıyla Aberdeen'e gitti ve bir A T M'den hesabından bin dolar çekti. Bu para o zamandan beri bulunamadı ve Knight parayla ne yaptığını asla söylemedi.
Aa!
John'u öldürdükten birkaç saat sonra Knight cesedin derisini yüzmüş ve derisini salonun kapısındaki et kancalarına asmıştı. Daha sonra kafasını kesmiş, fırında bir tencereye koymuştu. Knight daha sonra et parçalarını pişirmiş ve çok sayıda sebze ve sosla birlikte yemek yapmıştı. Masanın üzerinde yanlarında notlar olan iki tabak bulundu. Notlarda John'un çocuklarının isimleri yazıyordu ve tabaklar John'un çocukları için hazırlanmıştı. Yani yemekleri adamın çocuklarına yedirecekti. İnanılmaz bir vahşetti. Arka bahçeye atılmış üçüncü bir yemek daha vardı. Knight'ın bunu yemeye çalıştığı ama hepsini yiyemeyince dışarıya attığı tahmin ediliyordu.
Ne?
John işe gelmeyince arkadaşları şüphelenmeye başladı. Çünkü bir gün önce adam arkadaşlarına eğer işe gelmezsem Katherine Knight tarafından öldürüldüğüm için gibi bir cümle kurmuştu. Sabah altı sularında bir komşu da John'un arabasının hala garaj yolunda olduğunu görünce endişelenmeye başlamıştı. Hem komşu hem de işçi John'u uyandırmak için yatak odasının penceresine vurduktan sonra ses gelmeyince polise haber verdiler. Arka kapıyı kıran polis John'un gövdesini oturma odasında, Catherine'i ise çok sayıda hap aldıktan sonra yatakta koma halinde buldu.
İntihar etmiş.
Polis geldiğinde fırında bir de tencere buldu. Tencere hala sıcaktı. Bu da sabahın erken saatlerinden beri yemek pişirildiğini gösteriyordu. Polis tencerenin içinde John'un kafasını sebzelerle birlikte haşlanırken buldu. Polisler komadaki kadını zorla uyandırarak hastaneye götürdüler.
İyi yapmışlar. Ce- Çeksin cezasını.
Katherine Knight geceyle ilgili hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Sanki onun dışında gerçekleşmişti her şey. John'un otopsisinde hem önünden hem de sırtından otuz yedi kez bıçaklandığı ve yaraların çoğunun hayati organlara girdiği ortaya çıktı. Knight götürüldüğü hastanede uyanır uyanmaz gözaltına alındı. John Price'ı kimin öldürdüğü ve parçaladığı konusunda hiçbir şüphe yoktu ama Knight bunu kabul etmiyordu. Duruşma sırasında delilik savunması yapmak için deli numarası yapmaya çalıştı. Bu işe yaramadı ve sekiz Kasım'da yargıç onu ömür boyu hapse mahkum etti.
Hı?
Şartlı tahliye süresini belirlemeyi reddetti ve dosyaya kesinlikle serbest bırakılmayacak ibaresinin yazılmasını emretti.
Hı?
Bu Avustralya tarihinde ilk kez bir kadının şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırılması anlamına geliyordu. Haziran iki bin altıda Knight cezasını çok ağır olduğu gerekçesiyle temyize götürdü. Yargıç Peter McKellar kararında bu medeni bir toplumda neredeyse düşünülmeyecek kadar korkunç bir suçtu diyerek Knight'ın temyiz başvurusunu açıkça reddetmişti.
Ne idamı ya? Ne idamı? Oh.
Katherine Knight şu anda altmış dokuz yaşında ve Silverwater Kadın Islah Merkezi'ndeki mahkumlar arasında bir lider olarak tanımlanıyor ve anlaşmazlıklarda arabuluculuk yapıyor.
<laughs>
Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki